İstersen oyundan çıkıp geri dön abi.
Dur bir dakika. Sana attım, geldi.
S H on the fucking beat.
Şu an yanındayım abi, gözüküyor mu?
Evet.
Aynen. Tımarhane. Yine aynı yer değil mi?
Bunda yoz,
Bu sefer farklı abi.
Diğer ha, diğer diğer, diğer ha, aynen aynen diğer şey çeşidi. Hadi bakalım. Kim yanımda?
yoz müdahalesi var.
Benim ben Dwight'la doğdum arkadaşlar. Siz birlikte
Abi
Ömer'le beraber.
doğdunuz herhalde.
katil palyaço. Bu sefer yet- yetkili birine benziyor.
Palyaço mu? Tamam. Şey yapalım.
Katil bende.
Ee, yoz müdahale, yoz müdahalesi var. Sende mi katil?
Evet abi, killer shack'teyim.
Tamam. Gördüm, geliyorum. Hemen jenlere oturalım da bir dakika bakayım şey var mı? Ha, duydum sesi. Ee, bakayım.
Benim hızıl var mı?
Yok yok tamam.
Ee, var, yıkım var. Yıkım var bu arada. Katilin. Yoz müdahale yıkım ölümsüz yapmış herhalde.
Ömer tam yakında var.
Bamboozle. Aa. Bir dakika, nerede?
Paleti, paleti yemeyeceğim abi. Hit yiyeceğim onun yerine.
Tamam tamam, paleti yeme. Şey e, tamam. Ömer.
Hit yerim, sıkıntı yok.
Ee, şey, Yasin sen Yasin sen Jen'e otur istersen. Sen gir ortaya. Ben yanındayım. Tamam. Buraya da gelebilir her an. Tamam, buraya geliyor. Buraya geliyor.
Arkada abi.
Bana geliyor. Bana geliyor.
Tamam tamam ben
Tamam tamam tamam. Neredesiniz? Ah be.
paletteyim.
Tamam, palettesin.
Paletteyim.
Yakında mı? Çok iyisin.
Tamam, süper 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 fırla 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 fırla.
Çok iyisin abi.
Tamam, çok iyi. İnşallah diğeri gen yapıyordur ya.
Abi şu an bizim adamı kovalıyor katil.
Tamam, yine yine Dwight'ı kovalıyor. Yine Dwight'ı kovalıyor.
Evet, Dwight'ı.
Sen beni hemen iyileştir. Sen e, Yasin sen şey yap. Ben Jen'e otur. Biz Ömer'i şey yaparız. Ömer'le birlikte body block atacağız onu.
Tamam abi, ben adamın yanındayım.
Alırız yani elinden.
Flash save deneyeceğim.
Tamam sen o. Tamam. Yine düştü.
Erken düştü ama bu sefer.
Ha, erken düştü aynen. Ben de erken düştüm gerçi de yaralıydım ama.
Sıkıntı yok, adamı kurtardım. Palisade attım.
Çok iyi.
Tamam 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 süper. Tamam Ömer hemen gel biz yapalım Jen'i. Nerede jeneratör var hemen e, yapak çünkü komple.
Şu an aynen bize yakın.
Bitti. Bizde.
Tamam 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 ben aldım Dwight'ı. Aldım Dwight'ı. Ben hemen iyileştireceğim bu Dwight'ı.
Dur bakayım ya.
Ben de ben de yaralıyım ya, beni kovalıyor.
Tamam tamam sen sen asıl sen de hiç sorun değil Yasin. Biraz oyalamaya çalış.
Aynen.
Senin çünkü iyi bugün.
Bir iki.
Bizim biz hemen e, Dwight gel. Abi Dwight gelmiyor ki benimle. Gelsin Jen. Ha, orada can varmış gerçi.
Ben de hala.
Dur şu Jen'i yapmamız lazım hemen. Tamam. Tamam tamam tamam. Ee, ba e, tamam.
İyileştireyim abi.
Şeyi öl öldürmememiz lazım ya. Tamam tamam Yasin'e vurdu. Şişeleri karıştırıyor. Koşun, şişeleri karıştırıyor. Bir can daha gel, tamam gel hemen iyileştireyim seni.
Arkandayım abi. Bunun arkasında can vardır abi illaki. Şu an olduğumuz yerde.
Bu katil birini gördü herhalde.
Hı, aynen.
Killer Shack'te de var abi.
Aa şey a, a, adamı gördü.
Adam yine palette.
Tamam tamam tamam. Sen yine save atabiliyor musun ona?
Bir tane daha açacağım. Attım bir tane daha.
Tamam süpersin be. Süpersin süpersin. Hemen hemen.
Geliyor oraya tekrar.
Evet buraya geliyor.
Tamam ben aldım. Ben aldım Ömer'e. İyileştireyim.
Kilisenin diğer taraflarında can var mı acaba abi? Oralara otursak ya. Hızlıca.
Abi hangisini
İki kişi.
Ben muhtemelen düşeceğim.
yaparsak bu ruin'i var ya bunun. Ruin'i var yapacak. Gel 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 Ömer hemen yapalım. Gel gel gel. Ee, oraya gitmem, onu yapmamız lazım yani mecburen yapmak zorundayız onu. O zaten başa sarmış bile.
Hala bende bu.
Hala Yasin'de değil mi?
Bende abi.
Buna şu an yapışmamız lazım. Bunu buradan uçurursak uçururuz. Uçuramazsak öldük hep beraber.
Hala bende.
Katilde uyumsuzluk olabilir mi ya? Çünkü daha demin hiç alakasız bize geldi bir anda.
Ya adam son jeneratörü kaldı ya şey yapıyor.
Abi, abi saldı, abi saldı, killer şeke gidiyor.
Devreye atıyor.
Bak gene Yavuz abi aldı.
Ya aslında bitirdim abi. Sen çok güzel oyaladın ya. Keşke yapsaydım.
Yok yok bir şey olmaz ya. Kaçsan kapaktan.
Abi maalesef bu katil buraya geliyor. Ne oldu?
Bu arada.
Şey olabilir bunda abi. Tüm yükleri atınca tek at.
Ne?
Yaralamadan.
Ha, tek atması mı?
Ya büyük ihtimal. Çünkü hani siyah koruyucuyu niye koyarsın ki?
Abi
Ha, aynen doğru söylüyorsun. Tamam ben de hala var arkadaşlar.
ben de artık.
Ee, bir şey tamam tamam sana geliyor. Şeyde Yasin'de değil mi? Tamam Yasin'de <laughs> dikkat et.
Ben de abi. <laughs>
Dikkat et şey yap diyebilirsin ha. Doğru söyledi Ömer.
Ben burada oyalarım bunu.
Doğru diyor. Tek atması olabilir onun. Büyük ihtimalle tek atması var ya. Ama bu başaramaz bence tek atmayı. Tam ben sendeyim. Ömer şey yapıyor değil mi?
Tamam abi.
Ee, sen yapıyorsun değil mi Ömer?
Abi şu an kilisenin üst katına çıkıyorum, jene oturuyorum.
Hit, ben hit, hit yiyebilirim.
Ta tamam otur ben şeydeyim. Ömer, Ö Ömer loopluyor. Tamam çok iyi. Oo dam tek.
Aha hit yedim ya. <laughs> Olmadı.
<laughs> Tamam tamam olsun olsun güzeldi güzeldi. Tamam sen de hala. Bir dakika Ömer'e bıçak fırlatıyor. Aa hızlı fırlatıyor.
Aa.
Tamam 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 tamam. Hala hala tek yemem var.
Hemen.
Hala bitmedi tek yemem.
Yanımdan geçti abi, görmedi.
Aynen.
Şu an atın oraya gidiyor.
A a Aha, aynen atın oraya gidiyor. Tamam bitiyor değil mi Cennet?
Çok güzel.
Güzel süpersiniz süpersiniz.
Ben de şu an.
Kimde şu an? Şeyde mi Yasin'de mi?
Ben de. Ama benim bıçağım var.
Tamam. Ya, yok yok tek atması yok tek atması yok.
Bıçağım var. Bakalım alacak mı?
Tamam.
Eğer beklerse bir on saniye falan gidecek bıçak. Hadi al. Bitecek bıçak. Aldı. Güzel.
Yalnız tek yiyorum.
Ne, neyi var? Ha, Decisive var.
Bıçağım var. Evet bıçağım var.
Decisive var. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa, burada palet var.
Süpersin.
Güzel.
Tek yiyorum şu an.
Diyeceğim abi. Yetişebilirsen.
Ee, Burada adam. Ben de hala. Tamam. Tamam vurdum buna.
Çok güzel.
Vurdum paleti.
Çok güzel abi.
Vurdum paleti.
Çok iyisin.
Kaçıyorum, kaçıyorum, <laughs> kaçıyorum.
Jen bitti abi. Bitti sayılır.
Tamam çok komik ya bu adam.
<laughs>
Yasin iyileştirsene.
Dur bakalım. Aa, iyileştirelim hemen. İyileştirelim hemen. Ama bıçakla şey yaptı.
Alt katta yalnız.
Ama iyileştirelim. Aynen alt katta. Peki Noed patladı mı şimdi bize buradan?
Vallahi patlayacak gibi. <laughs>
İyileştirin beni. Diğer adama mı gidiyor acaba?
Şu an ses var, görüntü yok. Aa gel arkada abi.
Aynen. Aynen. Tamam tamam kaçın kaçın kaçın. <laughs> Kaçın arkadaşlar kaçın. Neredeydi kapı?
Abi biri hemen
O ulti açtı. Ulti, ulti, ulti açtı, ulti açtı, ulti açtı.
Oo.
killer. Abi kapılar kapalı yalnız ha, açılmıyor.
Ta- tamam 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 tamam. Tamam ulti açtı ama şey yapamadı.
Killer Shake'e gelebiliyor musun abi?
Yetiş, tamam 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 ben de hala hala bende. Tamam. <laughs> Tamam ben iyileştirdim kendimi. Tamam süper. Nerede bu?
Hah, kaçtık.
<laughs> Komikti ya. Tamam temiz. Hadi bakalım.
Kaçtım ben de.
Bur buralarda hala buralarda dikkat et. Bıraktım artıyı bu arada. Kimin yanına geldim ben, Yasin'in
Bunu bitirelim.
Şu an
mi?
Evet abi.
şu an katil evlerde kaldı.
Yasin gel, Yasin buraya geliyor.
Bizde abi zaten.
Burada tamam Yasin de. Ömer sen yapmaya devam et. Tamam Yasin Yasin de hala.
Ben oturdum canım.
Orada takıldım ya.
Tamam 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 bir şey olmaz bir şey olmaz. Yamoka'da ben de takılıyorum dur. Ah be tamam tamam problem yok problem yok. Campliyor Yasin'i.
Evet. Ha, şu an, şu an bizim adama vurdu.
Yasin campli aynen.
Adam beni alacak. Düşecek büyük ihtimal.
Tamam.
Ben jendeyim abi. yüzde elli.
Abi o bak, şanslı görüyor musun? Bak düşürdüğü yerde şu an şaha kalkı hiçbir şey yaramıyor abi. Bitirdin mi sen Ömer?
Abi yüzde doksan.
Ben adamı alırım abi.
Tamam.
Sayılı günüm var.
Tamam tamam ben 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 jeni yapıyorum. Sen al onu. Tamam. Ben de. Tamam ben de hala hala ben de arkadaşlar. Sana doğru geldim. Tamam ben de ben de ben de ben de ben de. O şey var. E, Fury'si var.
Tamamdır abi.
E, şey var. E, Ruh öfkesi var. Devam devam devam. Daha bitmedi mi canlar ya? İlerlemiyor resmen.
Yok.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor.
Yasin Yasin geldi. Geldi geldi geldi. Tamam. B ben jenerite göre döneceğim.
Geliyorum.
Tamam tamam tamam.
Tek yedim.
Ee, tamam süpersin süpersin.
Bizim Martin abi ya.
Ee, şey yapalım.
Jen yapıyordu adam.
Ee, Yasin ya, Yasin e, düşersen şey yapabilirsin. Aha.
Düştüm abi.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Wiggle'a gelsek yetişir mi?
Ee, ben ben şu an ben şu an göremiyorum sizi.
Yetişebilir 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 yetişebilir. Yasin aldın onu. Yasin gel hemen hızlı iyileştireceğim seni. Gel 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 gel.
Tamam abi.
Hemen hızlı iyileştirin. Ömer biraz direnim direnmen lazım.
Tamamdır abi. Yalnız size dönüyor abi.
Ee, hemen hemen hemen.
Beni bıraktı.
İzle.
Aa, gel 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 gel.
Bıçağım var.
Tamam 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 tamam.
Ama almıyor.
Süpersin süpersin. Tamam. Ee, se, se, seni altmış saniye bekleyecek herhalde orada.
Decisive bekliyor ya.
<laughs> Abi böyle beklerse var ya.
Bekle.
Ha, aldı. Ama akıllı oynadı.
Tamam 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 tamam. Bir... Tamam tamam tamam. At decisive'e. Tamam süper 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 koş koş koş.
Koş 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 koş. Harikasın harikasın harikasın.
Galiba ışığa alışkını var abi.
Devam. Tamam tamam. Olabilir olabilir olabilir. Ee, aa mori yapabiliyor.
Maskene gidiyorum.
Mori yapıyor. Mori yapıyor. Düşmemesi lazım Yasin'e, mori yapacak.
Neredesin Yasin?
Çekil biraz. Şey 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 kullandım.
Süpersin süpersin. İğne mi bastın kendine?
Aynen yine bastım.
Tamam harikasın harikasın. Devam devam devam.
Abi seni bıraktığın jendeyim ben.
İki can kaldı. Tamam tamam.
Jen yüzde seksen.
Tamam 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 tamam.
Oturdu palete.
Süpersin. Koş koş Yasin koş koş koş. koş. Ben Yasin'i kovalıyorum. Arkalarındayım yani. Tamam süper süper süper. Koş koş. Ee, ben önüne blok atacağım. Blok atacağım palyaçoya.
Tamam. Erkenden düşürüyorum abi paletleri. Şey, ruh
Tamam tamam tamam.
Bitti Jen.
yok olduğu için.
Düşür tamam tamam.
Geliyorum abi.
Tamam sen koş sen koş.
Hit yemeye geliyorum.
Ben engelliyorum ben engelliyorum. Ben engelliyorum şu an katili. Tamam Yasin odaklandı. Yasin odaklandı. Blok atmaya çalışıyorum. Blok at atamıyorum, atamıyorum ama.
Ben bunu düşüreceğim diye. Hatta düşürmeyeceğim.
Tamam bir, bir kaldı. Düşür onu. E, düşüreceksin. Tamam tamam sen gitme. Engelleyeceğim ben. Engelliyorum. Tamam engelledim engelledim. Engelledim tamam. Ee, hemen bitirmeniz lazım.
Ha.
Şu an Yasin'e çok fokus oldu.
Ben birine sattım galiba.
Şu, şu an full Yasin'de. Full Yasin'de. Full Yasin'de. Dikkat edin. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Dur dur dur. Ben engelliyorum engelliyorum. Tamam Yasin koş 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 koş.
Tamam.
Yasin koş.
Kaçıyorum abi.
Ya, Yasin sende mi hala?
<laughs> Evet hala bende abi.
Tamam tamam. Tamam tamam bitir bitir bitir. Abi ne oyaladım be. Hemen destek gitmemiz lazım ya.
Vallahi hala bende.
Hemen destek gitmemiz lazım. Bitir, bitiyor mu Ömer?
Adam bilendi ya.
doksan beş.
Tamam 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 tamam. Tamam hemen hemen Yasin nerede? Bir dakika.
Ya D D'de yine basamadım ya.
Bir dakika. Aa, öldü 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 tamam. Ee, şey mi yapıyor?
Öldürüyor abi.
Mori mi yapıyor?
Evet mori yapıyor.
Geçmiş olsun. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet abi.
Abi bizim adam açsın kapıyı istersen.
Elimizden gelen yaptık. Aynen aynen aynen. Ee, biz iyileştirelim, gel gel iyileştirelim birbirimizi.
Aynen abi.
Tamam.
Burayı mı?
Yasin yapacak bir şey yok.
Evet abi yapacak bir şey yok orada ya.
Aynen adam yani elinden geleni yaptı ama.
Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel it.